Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size frambuaz, diğer adıyla ahududu meyvesini tanıtacağım. Bu küçük ağacı geçen yıl ektim. Bu yıl meyvelerini vermeye başladı. Ve hatta her gün bir kase bu güzel sulu, kırmızı, hoş kokulu meyvelerden topluyorum. Çok lezzetli meyveleri var. Ve bu beni çok mutlu ediyor. Böyle geçen yıl ekip de bu yıl meyve almam çok güzel bir şey. Birkaç gün önce bunu komşularım burada fark etmiş. Bu benim dış avlumda. Gelip bir budak istediler, bahçelerine ekeceklermiş. Fakat maalesef bu aylarda bu ekildiği zaman tutmaz. Bunun ekimi Şubat ayında falan gerçekleşiyor. Bunun dip kısmından verdiği yeni sürgünler çıkartılıp başka bir yere ekildiği zaman tutar. Ama böyle Haziran, Temmuz aylarında sıcakların başladığı aylarda maalesef <laughs> meyvesi üzerindeyken diyeyim, bazı bitkiler tutmaz. Bu da bir dipnot. İşte böyle gördüğünüz gibi çok güzel. Herkese çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler.